Kombi ile ısınan bir evde kalorifer petekleri 1, 2, 3, 4 ve 5 olmak üzere 5 kademede ısı vermektedir. Aylık yakıt tüketim faturası bu kademelerle doğru orantılı olarak değişmektedir. Doğru orantılı olarak değişiyorsa arkadaşlar, mesela bir kademeye x kadar eğer ki yakıt tüketim faturası geliyorsa ikinci kademeye 2x kadar, üçüncü kademeye 3x, dördüncü kademeye 4x ve beşinci kademeye de 5x kadar diyebiliriz. Aylık yakıt tüketim faturası bu kademelerle doğru orantılı olarak değişmektedir demişti. 30 günlük bir ayda her gün evdeki kalorifer peteklerinin tümü ikinci kademede iken o yüzden 2x kadar yakar diyeceğiz ve bir gün için bunu söylemiştik. 30 gün olduğunda 2x çarpı 30 kadar yakacaktır. Evdeki kalorifer peteklerinin tümü ikinci kademedeyken kombi çalıştırılırsa fatura bedeli 120 TL oluyormuş. Bu 120 TL eşitmiş arkadaşlar. Buradan eğer iki tarafı da şöyle 60'a bölecek olursak şunlar gitti. X eşittir 120 bölü 60'tan 2 olarak gelmiş oldu. Peki kombi 30 günlük başka bir ayın ilk 10 günü ikinci kademede, ilk 10 gün ikinci kademedeymiş. Yani 2x kadar 10 gün yakacakmış. Artı ikinci kademede ikinci 10 günü üçüncü kademede, yani 3x kadar yakacak. Yine 10 gün yakacak. Artı 3. 10 günü boyunca da 4. kademede, yani 4x kadar yakacak ve 10 gün boyunca devam edecek. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar 20x buradan geldi. 30x buradan geldi. 40x buradan geldi. Topladığımızda 40, 30 daha 70, 20 de buradan 90x olarak gelir. X'i 2 bulmuştuk, eşittir 90 çarpı 2'den 180 gelir. Bir aylık fatura bedeli kaç TL'dir diye sormuştu. 180 olarak bulduk. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Aşağıdaki tabloda bir üniversitenin matematik bölümündeki öğrencilerin sayısı ve yaşları verilmiştir. Fakültede yapılacak bir proje için 15 öğrenciye ihtiyaç vardır. 15 öğrencinin yaşlarının ortalaması 23 olacaktır. Her bir yaş grubundan en az bir öğrenci katılacaktır demiş arkadaşlar. Şimdi her birinden bir tane katılacak demişti ya. O zaman 20, 23, 24, 25. Bunlardan birer tane katıldığında şunları bir toplayalım arkadaşlar. Bunun ortalaması kaç yapıyor bir bakalım. 25, 24 daha 49 yaptı. 23 de buradan 72 yaptı. 20 de buradan 92 yaptı. 92 bölü 4'ten 23 gelir. Yani istediğimiz ortalamada bizim zaten neydi? 23'tü. Bunlar o zaman ortalamayı sağlıyor. Çok güzel. Peki bizden ne istemiş? Buna göre demiş projeye katılmayan öğrencilerden en az kaç tanesi 25 yaşındadır? O zaman mümkün olduğunca 25 yaşındaki öğrencilerden projeye eklememiz lazım. Çünkü en az kalmasını istiyor geriye.
Diyorum ki arkadaşlar bir tane daha 25 eklediğimde, 25 eklediğimde yine oranı yakalayabilmemiz için, daha doğrusu ortalamayı yakalayabilmemiz için, 23'ü yakalayabilmemiz için 24, 23, 20 dememiz lazım. Yine aynı şekilde bir 25 daha vereyim burada. 25 verdiğimde yakalamak için yine diğerlerini 24, 23, 20 vermemiz gerekir. Şimdi bir kez daha bunu yapacak olsak, 25, 24, 23, 20 yapacak olsak toplam öğrenci sayımız 16 oluyor. Şu an 12 tane öğrencimiz var. 3 tane daha öğrenci eklememiz lazım. Ben şimdi buraya bir tane daha 25 eklersem bu sefer ortalamayı yakalayamam. Çünkü bir tane eksik kalmış olur. Mesela 25 yazarım, 24 yazarım, 23 yazarım. 20'yi yazamıyorum. Çünkü öğrenci sayımız doldu ama bu durumda da ortalama sağlamıyor. O yüzden yapabileceğimiz tek bir şey var. 25 kullanamayacağız artık. Geri kalanı ortalamamız neydi? 23. Ortalamayı bozmaması için 23 yaşındaki öğrencilerden alırız. 23, 23, 23 alırız ki ortalamayı bozmasın. Çok güzel. Şu an kaç tane 25 yaşında öğrenci aldık? 3 tane 25 yaşında öğrenci aldık arkadaşlar. Toplamda 15 tane 25 yaşında öğrencimiz vardı. 3 tanesi projeye katıldı. Geriye kalan 12 öğrenci var. Cevabımız Denizli. Bir okulun tüm öğrencileri yaz kampına katılmak istemişler ve okul müdürü kampa katılacak öğrenci sayısını soran kamp tesisinin yetkilisine şöyle diyelim arkadaşlar, kız öğrenciler ve erkek öğrenciler olarak yazalım. X tane kız öğrenci olsun, Y tane de erkek öğrenci olsun. Eğer okuldaki kız öğrencilerden 200 tanesi kampa katılmaktan vazgeçerse, X tane kız öğrenci vardı. Bunlardan 200 tanesi kampa katılmaktan vazgeçerse X eksi 200 olacaktır. Kalanlar arasında kız öğrencilerin erkek öğrencilere oranı kızlar bölü erkekler eşittir 1 bölü 3 oluyormuş arkadaşlar. Çok güzel. Bir de diğer maddeyi okuyalım. Eğer okuldaki erkek öğrencilerden 440 tanesi kampa katılmaktan vazgeçerse, yani ne olur bu durumda? Y eksi 440 olarak gelir. Kalanlar arasında erkek öğrencilerin kız öğrencilere oranı, kızlara oranı 2 bölü 5 oluyormuş. Peki ilk denkleme bakacak olursak bir içler dışlar çarpımı yapabiliriz buradan. Yani 3x eksi 600 eşittir y olarak gelir. Buradan ne gelecek? 5y eksi 5 ile 400'ü çarptım 2000 geldi. 5 ile 40'ı çarptım 200 geldi. Yani eksi 2200 eşittir 2x olarak geldi. Peki bu okulun öğrenci sayısı kaçtır diye sormuş. Biz şimdi y gördüğümüz yere 3x eksi 600 yazabiliriz. Hemen gidelim yazalım. 5 çarpı y gördüğüm yere 3x eksi 600 yazıyorum. Eksi 2200 eşittir 2x olarak geldi. 5 ile 3x'i çarptım 15x yaptı. Eksi 5 ile 600'ü çarptım 3000 yaptı. Eksi 2200 eşittir 2x olarak geldi. 2x'i sol tarafa atıyorum. 15x'ten 2x çıktı. 13x kaldı.
Eksi 3000 eksi 2200 daha eksi 5200 yapar. Karşıya atarım, artı 5200 yapar. Şimdi iki tarafı da şöyle 13'e bölecek olursak şunlar gitti. X eşittir 52 bölü 13 4'tür. Sıfırları da eklediğimizde x eşittir 400 gelir. Y'yi de bulalım hadi. 3 çarpı 400 eksi 600 eşittir y olarak geldi. Yani 1200'den 600 çıkartmamız gerekiyor. Dolayısıyla y'nin de 600 geldiğini görürüz. Okulun öğrenci sayısı kız ve erkeklerin toplamı, yani 400 600'ün toplamı 1000 gelir. Cevabımız Bursa seçeneği olur. Alp, Burcu ve Ceren bir kafeye gidip aşağıda verilen menüden sipariş vereceklerdir. Gelen menüde gazoz ve kahve fiyat kısmı lekeli olduğundan fiyat gözükmüyor. Aralarında aşağıdaki gibi konuşma geçiyor. Alp demiş ki daha önce 2 çay, şöyle yazıyorum, 2 çay ve bir gazoz için ödediğim artı gazoz için ödediğim ücretin bir kahve ve bir su için ödediğim ücrete oranı, bir kahve ve bir suya ödediği ücrete oranı 7 bölü 6'ymış arkadaşlar. Burcu da şöyle bir şey söylemiş. Ben de bir kahvenin bir gazozdan 2 lira fazla olduğunu biliyorum demiş. Kahve eşitmiş gazozdan 2 lira fazla. Peki bunları bir yerine yazalım bakalım hadi. Çayın ne olduğunu biliyorum zaten. 2 TL. 2 çarpı 2'den burası 4 gelir. Artı gazozun ne olduğunu bilmiyoruz. Burası lekelendiği için göremiyoruz. Kahve yerine gazoz artı 2 yazabiliyorduk. Artı su. Suyun da 1 TL olduğunu biliyoruz. Eşittir 7 bölü 6. Düzenliyorum. 4 artı gazoz bölü gazoz artı 3 eşittir 7 bölü 6. İçler dışlar çarpımından 7 gazoz artı 7 çarpı 3'ten 21 eşittir 6 gazoz. Şöyle yazayım. 6 gazoz artı 6 çarpı 4'ten 24 geldi. 6 gazozu sol tarafa attım. Eksi 6 olarak geçti. 7 gazozdan 6 gazoz çıktı. Gazoz kaldı bir tane. 21'i sağ tarafa attım. Eksi 21 olarak geçti. 24'ten 21 çıktı. 3 kaldı. Gazoz 3 TL'ymiş arkadaşlar. Yerine yazdığımızda 3 artı 2'den de kahvenin 5 TL olduğunu görebiliriz. Peki buna göre Burcu ve Ceren'in sipariş verdiği birer adet kahvenin toplam fiyatının, yani 2 tane kahveden bahsediyor, 10 TL olacaktır. Alp'in sipariş verdiği bir adet gazoz fiyatının oranı, gazoza bunu böl diyor, 10 bölü 3'tür. Cevabımız Adana seçeneği olur. Aşağıda sabit hızla internetten veri yüklenen bir bilgisayara indirilen orantı PDF adlı dosyanın yüklenme görseli gösterilmiştir. Görselde dosyanın indirilmesinin 15 saniye sonra tamamlanacağı ve toplam büyüklüğüne göre ne kadarının indirildiği bu şekilde gösterilmiştir. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. 54,4 toplam megabaytımız oluyor. 46,4 de bizim yüklediğimiz kadar oluyor. Geriye ne kadar kalmış burada? Tam 8 megabayt kalmış. 8 megabaytlık dosyayı ne kadar zamanda peki tamamlayacakmış bu indirmeyi? 15 saniyede tamamlayacakmış.
Peki bunun tamamını ne kadar zamanda tamamlar arkadaşlar? Yani 54,4 megabaytı x saniyede tamamlar deriz şöyle. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak 8x eşittir 15 çarpı 54,4'ü de şöyle yazabilirim. 544 bölü 10 olarak yazabilirim şöyle. Hatta şu 8'i de bölü olarak şuraya atabilirim değil mi? X burada yalnız kalsın diye. Bakalım şimdi şuraya arkadaşlar. 15'i 5'e böldüm 3, 10'u 5'e böldüm 2. Daha sonra 544'ü 2'ye bölsek 250, 22 de o şekilde gelse 272 olarak gelir arkadaşlar. 272'yi 8 ile sadeleştirebiliyor muyuz? 2'ye bölsek ilk olarak 136 gelir. 4 geldi, 136 geldi. Daha sonra 2'ye bölsek tekrardan 68 geldi. Buradan 2 geldi. Tekrar 2'ye bölsek 34 geldi. Buradan da zaten 3 vardı. 34 çarpı 3'ten de 102 saniye süreceğini anladık. Peki buna göre demiş internet veri hızı 3 kat arttırılırsa bu dosyanın 2 bölü 3'ü kaç saniyede indirilir diye sormuş. Şimdi bu dosyanın tamamı 102 saniyede indiriliyordu. Normal şartlarda internet hızı hiç arttırılmasaydı 2 bölü 3'ü ne kadar sürede indirilirdi arkadaşlar? 102 3'e böldüm, 34 2 ile çarptım, 68 saniyede indirirdi. Peki 3 kat arttırılırsa, şu ifade de önemli bakın, arttırılırsa, 3 katına çıkarsa demiyor, 3 kat arttırılırsa aslında 4 katına çıkmış olur. Yani şöyle düşünelim, şu anki V hızında 68 saniye ise 4V hızında ne olacaktır? Bu 4'e bölünecektir aslında. 17 saniye çok daha hızlı olacaktır. Çok daha hızlı bir şekilde indirecektir. Cevabımız Ceyhan seçeneği olur bu durumda.